Evet, selam. Bugün sizlere sözde grafik tasarımcı arkadaşların çok seveceği bir uygulamayı tanıtacağız. Hani videoya girmeden önce şunları söylemek istiyorum. Yani kardeşim bakın, hazır preset kullanarak grafik tasarımcı olamazsınız. Canva, Panzoid veya Boosted, yani şu anki tanıtacağımız uygulama tarzındaki uygulamalar acil durumlar için kullanılacak programlardır veya mobilsinizdir ve bir tasarım hazırlamanız gerekir. Yani ancak o tip durumlarda kullanabilirsiniz. Yani bizler Dijitekno ekibi olarak dahi bir grafik tasarımcımız olmadığı için paylaşımları Canva üzerinden ayarlıyoruz. Bu arada Illustrator falan biliyoruz yani hepimiz. Fakat hepimizin kendine ait meslekleri var ve hani o mesleklerimize zaman ayırmamız gerekebiliyor. Eğer ki siz kendinize ben bir grafik tasarımcıyım diyorsanız gidin ve kendinize ait özgü çalışmalar yapın. Freepik kullanın. Oradaki vektörel çalışmaları indirin. Sadece vektörel değil, Photoshop destekli görseller de mevcut. Yani onların üzerinde oynamalar yapın. Bakın cidden gerçekten size daha çok faydası dokunacaktır. Yani sadece Illustrator olarak değil, hani After Effects'te dahi hazır presetler mevcut. Gidin oradan bir şeyler yapmaya çalışın. Yani bunun garantisini verebilirim. Size gerçekten çok çok daha faydası dokunacaktır. Hani video kısa olacaktı. Ondan buralara böyle serpiştirmek istedim ve içimdekileri dökmek istedim. Hadi programa geçelim. Şimdi uygulamamız ne? Uygulamamız her türden videonun oluşturulmasını hızlandıran ve kolaylaştıran Lightricks'in bir video yapma programı. Markanıza, müşterilerinize veya kendinize özel videolar hazırlayabilirsiniz. Yani burada mesela favorilerim varmış benim de, hiçbiri bunların benim favorim değil yani. Ücretsiz hesabım, herhangi bir şekilde favori eklemedim. Burada kategorilerim mevcut. Sezonsal. Şu an yılbaşına girdiğimizden ötürü yani sezonsal işte yılbaşı oluyor. Yeni yılı kutlayın. Git diyor müşterilerine bir şeyler hazırla. Mesela biz bir tane yapalım. Ne yapalım? Şunu yapalım mesela, yeni yıl indirimi. Yani böyle bir videoymuş işte. Düzenlemek istediğim zaman uygulama bana 3 farklı boyut sunuyor. Birisi birebir, yani Instagram, Facebook görselleri. Diğeri 16'ya 9, yani yatay ekranlar için, YouTube, televizyon ekranlarınız için. Diğeri de Instagram story boyutu. Biz birebir boyutunu ayarlayacağız.
Şimdi ilk başta şurada altta menüler geliyor gözümün önüne. Medyaya bastığım zaman kendi telefonum içerisindeki herhangi bir görseli veya videoyu ekleyebiliyorum. Ekle butonuna bastığımda istediğim bir yere metin ekleyebiliyorum. Renkler butonuna bastığımda videonun geçiş renkleri mevcut. Şu güzelmiş aslında. Evet. Ben grafik tasarımcı değilim ama bunu beğendim. Müzik butonuna bastığımızda istediğimiz bir müziği ekleyebiliyoruz. Formata bastığımızda geniş, kare, dikey olmak üzere 3 farklı boyut vardı. Az önce de söyledim. Ve sahneler butonuna bastığımda da toplam uzunluğunu artırıp kısaltabiliyorum. Şöyle bir kere daha göstereyim. Şimdi yazının üstüne bir kere tıkladığımda düzenle butonu yazımı düzenliyor. Fonta bastığım zaman uygulamanın içerisinde olan fontlar mevcut. Yani buradan more fonts diyerek indirebilirsiniz. Daha çok font. 3 tane çıktı zaten. Büyüklük kısmına gelerek yazımın büyüklüğünü ayarlayabiliyorum. Hizalaya geldiğimde sağa, sola ve ortaya dayayabiliyorum. Gölge butonuna bastığımda yazımın arkasına bir gölge ekliyor. Şöyle göstereyim. Bakın az çok belli oluyordur. Ekleme. Şimdi ben bu yazıyı düzenleyeyim. Şimdi ne yazıyormuş burada? Düzenle. Yeni yıla veya şöyle yapalım. Yeni yıl indirimleri burada. Bir sonraki ekranıma geçmek için ekranımın beyaz olan kısımlarına basıp video üstüne yana kaydırıyorum. Bu indirimlere şöyle bir aşağı inelim. Aklınız gidecek. Bir daha yana kaydım. Tüm ürünlerde %50 kalsın. Hatta bunu %90 yapalım ki indirimden hepsinin aklı kaysın. %90 indirim dedim. Battık abi. En son hoş geldin 2021. 2021 git artık kardeşim. Göz at diyorum ve videomu izlemeye başlıyorum.
Uygulamam böyle bir uygulama. Hani gayet kullanımı basit. Hani herkesin mobil olarak kullanabileceği bir uygulama. Grafik tasarımcıyım diyen de demeyen de kullanabiliyor. Ama videonun başında dediklerimi lütfen aklınızdan çıkartmayın. Her zaman olduğu gibi çok kısa bir video oldu fakat ilerleyen günlerde daha uzun videolar da çekeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.